Değerli konuklar, hepiniz herhalde biliyorsunuz benim buradaki ilk kısa bir süre önce geldiğim ilk günlerim. Sizlerle tanışmaya böyle gurur verici tarihimizdeki önemli günlerden birinin yıl dönümünü getirebilmiş olmaktan, nasip edilmiş olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Türk evine hoş geldiniz, evinize hoş geldiniz. Burada bulunanların zaten herhalde 30 Ağustos'un önemi konusunda askeri ateşimizin de verdiği bilgilerin ötesinde bir başka şeye ihtiyacı yok. Ben de genelde böyle günleri milli mücadelemizin önemli tarihlerini, milli bayramımız haline gelen ulusal birliğimizi, milli mücadelede nasıl dayanışma içinde hareket ettiğimizi gösteren günlerin yıl dönümlerini her zaman bir bütün olarak değerlendirip tarihi boyutuna değil, geleceğe olan bize verdiği sorumluluğa değinerek hep anmayı tercih ediyorum. O dönemde gösterilen dayanışma, birlik ve beraberlik milletimizin her dönem, bugün ve gelecekte de en çok ihtiyacı olacağı şeylerden bir tanesi. Burada da sizlerle beraber buradaki halkımızın, Türk vatandaşlarımızın, Türkiye'ye bağlı diğer buradaki insanların dayanışma içerisinde beraber olabilmesi için ben de burada elimden gelen gayreti göstereceğim. Bu sadece bizim görevimiz değil, aynı zamanda hem başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu mücadeleyi başlatan, bu vatanı bize gelişmiş, en küllerinden doğmuş, gelişmiş ve gelişmek yolunda ilerleyen, hedefi daima en ileri medeniyet olan bir ülke halinde bize teslim eden büyüklerimize ve şehitlerimize ve gazilerimize, ama bir yandan da bizden sonra gelen kuşaklara karşı bir sorumluluğumuz. Bu yolda hep beraber en iyi şekilde dayanışma içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde sizle beraber çalışabileceğimize inanıyorum. Hepinizi saygılarla selamlıyorum.